Selamun aleyküm canlarım. Hayırlı günler. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben şimdi ne yapacağım sevgili izleyicilerim? Mahmut Bey su böreği almıştı cumartesi gün. Yapmayın yapmayın dedi. Yapamadım arkadaşlar. Bol bol yatıyorum, istirahatteyim. Dedim hadi yapayım bari de. Mahmut Bey'in dedim sesi kesilsin dedim. Şurada şöyle 2 adet soğanım var. Bunları canlar şöyle güzelce kavuracağım. Yağımı da koyayım canlarım. Şöyle güzel yine kavurayım. Mahmut Bey sen de bana salçayı getirirsen sevinirim. Evet canlarım. Tamam. Böyle.
Evet arkadaşlar.
Evet canlarım. Burada
Selamünaleyküm. Hayırlı günler, hayırlı işler. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz.
Patatesimiz var şöyle.
Patatesimiz var, salçamız var, sütümüz var, yumurtamız var, böreğimiz var. Börek dediğin yuka işte. Adı yuka oluyor. Böreğin. Evet arkadaşlar, daha ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Havalar soğuk buralarda.
Şöyle.
Yaz gelmedi daha.
Patatesimizi de bir soyalım bakalım Mahmut Bey.
Evet.
Soğanı da karıştır arada. Şöyle yavaş yavaş. Altında odun var mı bak. Bunu şimdi soğanı güzel yine salçalı yine kavuracağız canlar. Patatesimizi de soğanımızı içine harmanlayacağız. Börek içi yapacağız sevgili izleyiciler. Mahmut patatesi haşlamış. Dedi börek yapacak. İyi dedim. Bu arada
Çok değil mi usta?
Yok yok. İyice yine kavrulacak o. Ses yapma fazla. Tamam.
Tamam. Evet evet, tamammış.
Ondan sonra şöyle Bir yeni patates almıştım Mahmut.
Hı.
Fırına koydum. Hiç tadını madını alamadım. Hasta olduğumdan mı alamadım onu anlamadım. Sulu, tuhaf bir şey. Yine dedim eski patatesin tadı var yine.
Bunu nereden aldım ben ya?
Pazardan aldın ya. Cumartesi pazarından almadın mı?
Şoktan aldım ha, doğru.
He, onu bilmiyorum nereden aldın da.
Cumartesi şoktan aldım doğru.
Yeni patatesten iyiymiş.
Soğanla beraber aldım şoktan.
Hmm.
Şokun patatesi güzel oluyor.
Evet.
Tekirdağ'da da alıyorduk.
Evet canlar. Şöyle. Rendeyi biliyorsun. Tabaklıdan rendeyi bana getirebilecek misin?
Hı hı.
Evet canlar. Şöyle patatesimizi. Patatesi tam pişirmeyeceksin. Böyle rende yaptım ama Mahmut Bey.
Hı.
Tel tel olması lazım. Şöyle.
Hepsini alacak mı? Hepsini mi yapacak?
Yeter ya, çok ağır olmasın içi.
Hı, olmasın işte.
Aha bu yeter. Ona diye şey de yaparız.
İstesem de o da. Dursun. Hı?
Patatessiz yeşil salata domates olur.
Hı.
Yeter ki patates olsun. Ben onu ayarlarım. Şöyle.
Evet, şöyle bir adet Tuzunu da koy. Şöyle.
Soğanımız arkadaşlar.
Soğanımı, salçamı da buluşturayım.
Evet.
Şöyle. Salçamı da koyayım. Güzel yine de kavrulsun. Soğanı yine, salçası yine. Sonra patatesimizi buluşturacağız sevgili izleyiciler. Şöyle tuzunu da ilave ettik. Şöyle 3 adet yumurtamız.
Bir daha getireyim mi?
Yeter bu ya. Çok yumurta da olmasın. Öteki şeye benzemez. Evet, 3 adet yumurtamız. Bunu da bize yine bir çırpmak lazım. Şöyle.
Evet arkadaşlar, yumurtamız da oldu.
Şöyle bir adet sütümüz.
Bir adet değil, üç.
Bir bardak. Şöyle canım.
Şöyle 2 bardak.
Bir daha koy.
3 bardak çok gelir.
Yo, geçen de koyduk ya.
Hamur olmaz mı?
Yo, olmaz. Sen 3 bardak yap.
Evet canlarım. Şöyle.
Yırtacaksın yırtacaksın koyacaksın içine.
Ben anlamam bu işten be Mahmut.
Anlarsın anlar.
Sen yaparsın bu işleri. Sen yap, ben oturayım orada.
Hiç, hiç benim işim değil benim işim.
Tamam. Neyse. Yukalarımızı da.
Şu şeyi şöyle çekeceğim, burada yapacağım bak.
He.
Çekim yapmak için daha iyi olur.
Koydu karı gelmiş yani.
Hı?
Şöyle. Getir Mahmut. Şöyle. Bismillah.
Biz de arkadaşımızdan gördük bunu.
Arkadaşın gibi mi?
Zerdeş arkadaşımızdan.
Ha, selam olsun.
Ha. O da yapıyordu ya bugün.
Mahmut sen de gidince her şeyi böyle unutuyorsun. Hayırdır?
Ne oldu?
Tamam da. Daha önceden yapıyorduk ya. Unuttun mu? Sanki bir iki gün yeme sanki aradan bir sene geçmiş senin için.
Unutmuşum. Ne öyle öyle zaten.
Ne?
Ya, yapmayacaktım da. Bugün arkadaşımız yapıyordu.
He.
Yusuf arkadaşımız. Biz de yapalım dedik.
Mahmut.
Hı.
Şu yalanların bir haftadan beri, cumartesinden beri yukarıya aldın, dolapta saklıyorsun.
Ha.
Boş konuşmalar da olmasa bir kere var ya canımı yiy yani. Canım istedi desene. Heh, tamam.
Bak şimdi.
Dur. Tamam. Şimdi yağ koyacağım.
Bunun noksanı var.
Yağ koyacağım.
Bir bardak yağ su çay bardağına.
Tamam. Evet. Şöyle. Bir bardak yağımız. Bir çay bardağı yağ. İdeal geliyor. Yuvarlak mı yapayım, döşeyerek mi?
Döşeyerek.
Tamam. Evet canlar, şöyle bir çay bardağı yağımızı da buluşturduk.
Bunu böyle koyayım, bunu da buraya.
Ben tutayım mı?
Tamam tamam, yok. Evet sevgili izleyicilerim. Şöyle. Bunu da bir güzel çırpayım. Evet. Şöyle. Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Bir şey yok Yasmin.
He?
Sen altına şey döşeyecektin. Bir tane yuka döşeyecektin.
Bir şey olmaz.
Sen bilirsin.
Eşimiş yok ha sanki.
Nasıl ya? Şey, ortadan aldım ben. Niye kesin yok ortadan aldım?
Eşimiş işte. Tuhaf bir kokusu.
Bakayım. Yok. Ha, sana öyle geliyor.
Olabilir.
Evet arkadaşlar, Karadeniz kızı yapıyor. Karadeniz kızı yaparsa olmaz mı? Olur.
Olur. Kolay iş.
Evet.
Bir şey bilmeyenler, beceriksizler. Şöyle. Vallahi deneyin bakın, çok da güzel oluyor. Şöyle 3 tane yuka alta koyuyorum. Şöyle.
Evet arkadaşlar. Oo.
Şöyle içine de bol içli yine.
Çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Ben olmaz belki dedim ama yaptı Karadeniz kızı. Karadeniz kızı yaparsa olmaz mı?
Ay, bir de yedikleri unutmasan. Oy ninem oy. Şimdi Mahmut'a
Asap da olsa şimdi burada torunum.
her gün olsa he. Bugün ne istiyormuş bugün?
Ne istiyormuş?
Aradılar ya sana.
Bugün değil de o. Dün akşam değil miydi?
Bugün aradı ya be.
Bugün makarna yedi.
Ne makarnasıymış o?
Balık makarnasıymış.
<laughs>
He, balık makarnasıymış. Bugün bir şey. O dünküydü, dün akşamdı o.
He.
Onu dedi.
Tam diyor. Balık makinesi yiyorum diyor.
Ha.
Cemile de diyor be Asap ya balık makinesi istiyormuş diyor. Neymiş balık makinesi? Tövbe. Enane, enane. Vallahi billahi. Çocukların var ya bilmediği bir şey yok. Vallahi bilmediği bir şey yok maşallah. Evet sevgili izleyiciler. Bu börek çok güzel oluyor böyle. Böyle içine 2 bardak süt koyduk. Ondan sonra 3 yumurta koyduk.
Kaç çıkıyormuş bu, alsana.
3 altına yukarı koyduk. Şöyle bir tane kaldı Mahmut.
Bir tane kaldı.
Bunu da böyle en üste koyayım.
Hepsini koyma.
Bir şey olmaz ha?
Çok kalın. Yok olmaz.
Ne?
Hepsini koyma. Yeter.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Yok yok.
Tepsi büyük, tepsi büyük. Ziyan mı olacak mı? Bir şey olmaz. Biz de ziyan olanı, çöpe gideni görmedik. Eğer çöpe gidecekse evin önünde köpekler dolu. Aman aman evin önünde köpek möpek istemem.
Niye istemiyorsun? Ben istiyorum.
Hiçbir Sen iste Mahmut. Bizim geldiğimizi duyarlarsa gelirler artık. Atmam ki bir şey evin önlerine. Gitsinler çöpten yesinler.
Ben atarım.
Bunu yoğurtlu yumurtalı mı sosu yapalım üstüne?
Yumurtalı yapacaksın ya.
Sade yumurta mı süt mü?
Sütle yumurtalı yapın da ya.
Yumurtalı da yoğurtlu da güzel olur.
Yoğurt olmaz.
Sen ne istiyorsun? Getir bir yumurta da. Bu yeter mi?
Bak ya. Bilmem.
Yeter herhalde. Yeter yeter. Yeter. Gözümüz aç bizim. Şöyle yapalım. Hı.
Yumurta getireyim mi?
Yok yok, gerek yok. Bak pastanelerde de böyle yapıyorlar biliyor musun?
Şişsinler.
Yok, hemen şey yapmayalım. Yumuşasın, şişsin, kendine gelsin.
Hı hı. Tabii onu değil mi?
Bir de simit yapayım diyorum ya.
Ne yapsın?
Simit de güzel oluyor.
Ne yapsın yap ya.
Al sen bunu Mahmut Bey. Koy şunu şöyle. Hı. Hı. O da burada oldu. Şimdi ne yapalım?
Olmadı böyle.
Ben bir sağımı solumu toparlayayım.
Buraya koyayım ben bunu.
Sen tezgahın üstüne geçsene mi?
Nereye böyle her tarafıma neyse bak. Tezgah üstü ya.
Sen şimdi bana iki yumurta getir.
Tamam.
Yoruldum.
Öyle
Siz. Ben de değiş. Şimdi bir 4-5 simitlik bir yapayım. Çok değil.
Hı.
2 günden beri aklımda da yapamadım.
Geniş yapacaksın ama böyle. Simitin simit böyle olmaz. Simit böyle geniş olur. Bu kadar.
Allahümme salli ala seyyidina.
Bir yerde keseyim de bakalım.
Şefaat ya Resulallah.
Bakalım. Aziz Allah, la ilahe illallah Muhammed Resul.
Şefaat ya Resulallah.